Sandalyemi cinler elledi bu arada. Sandalye sallandı kendi kendine. Dep- deprem oluyor. Deprem oluyor. Deprem oldu az önce. Ananı avradını. Ben diyorum sandalyem sallanıyor. Deprem oluyormuş oğlum. Bütün masa sallandı amına koyayım. Oo shit. Çok tatlı bir de- deprem oldu. Ufacık böyle minicik bir deprem oldu. iki üç falan herhalde. <laughs> iki falan. Bir, bir- öyle bir şey bilmiyorum. Biram döküldü. Orospu ço- Neyse, şaka yaptım o kadar. <laughs> O geldi aklıma şimdi bak. Allah Allah ya. İlk kez bak Antalya'da ilk kez denk geldim depreme.